Herkese selam arkadaşlar, ben Tekashe. Bugün Rank'ta Gusion oynuyorum. <laughs> Çok şaşırdınız. <laughs> Evet, Gus oynayacağım. Karşısı bu şekilde. Yani bir tek Poyuz sevmiyorum.
Welcome to Mobile Legends!
Poyuz sıkıntı olmaz umarım bize. Bakacağız.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Duruma göre halledeceğiz.
Smash them! All troops deployed! Thank you.
Şunları kısalım. Evet. Şimdi. Bizde Digi var. Anlamadığım şekilde niye Digi var bilmiyorum. Ama aldık işte. Şakir 06. <laughs> Yalnız bunu çıksana kanka buradan. Bak bunu çaldırırsan hiç hoş şeyler olmaz. Digi biraz uyuyor. Neyse.
Thank you.
<clears throat> Şuradan küçük yeşili alalım. Niye vurma gereksiniminde buluyorum bilmiyorum.
Initiate retreat.
Gökkıran çıkacağım bu arada. Yani normalde çıkmayı sevmiyorum ama küçük item alıp çıkacağım. Şu itemi aldıktan sonra. İnşallah pıt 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 vurma seslerim gelmiyordur. <laughs> Çok komik olur öyleyse. Granger'a oynamak çok mantıklı değil aslında ama yani kesebilir miyiz bilmiyorum. Sana oynamak daha mantıklı.
Enemy reached level 4.
Yani şu çalıya belki girmiş olabilir. Beni görür mü? Biraz yani kötü bir takas.
Initiate retreat.
Erken görseler de iyi olabilirdi. Direkt Turtle'a başlamak daha mantıklı sanki ya.
Attack the turtle.
Payos'un canı da az ama. Yetişir miyim onu? Bence ölmez ya. Direkt Turtle'a başlayalım.
Thank you. Launch attack.
Tamam, güzel.
Ally has slain the turtle. Thank you.
<clears throat>
Okay. Okay.
Düşman kayıp atacaktım ama atamadım. Geliyorum.
Launch attack. Initiate retreat. Low mana. An enemy has been slain.
Güzel. Biraz zor kestim ama sıkıntı yok. Kagura aşağı. Aa güzel, Kagura ölmüş. Nice. Bir tur midi iteyim mi? İterim vallahi, hiç umurumda bile değil. <laughs> Melike sövmüyordur inşallah. <clears throat> Şimdi red almadan direkt oynamak istiyorum aslında. Ya Digi buradan sen görüş verirsen bu adam gelmez ki kanka. Ne yapıyorsun? Yani garip bir çar çocuk. Yani şu an girebilirim. Evet, olmadı. Harika. Digi yüzünden gitti şu an. Yani ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Dönsem keser miyiz? Güzel. Ultim dönüyor bu arada, oynarım. Güzel. <clears throat> Yani çok da güzel değil de. Bir de oyunun sesi şu an az. Video kaydı aldığım için duymuyorum. Benim oyun sesi duymayınca değişiyor şeylerim. <laughs> Oynayışım değişiyor. Çok kötü oynadım buraya kadar. Kaja galiba ulti attı. Esmer bunun görüşünü vermesi lazım buna, yoksa. Geliyorum. Yetişir miyim? Yetişir miyim? Ya Kaja tuttu beni ya. Ama oraya girersem Kagura beni keser yüksek ihtimalle. O yüzden girmeyeceğim. Ultim de yok kanka. Geliyorum şimdi. Go. Çok güzel. Güzel. Çok güzel. Bunu da keseriz. Neyse. Benim farmı fena değil. Granger'ı bir tur kesmemiz lazım. Galiba çok önde o çocuk ya. Tut onu. Çok güzel. Evet. Yok, krem tamamladık. Granger bir tur daha düşse fena olmaz ya. Sam burada.
Çok güzel. Nice. Granger'ı bir tur bekleyeceğim burada. Bloom'a hemen gitmeyeceğim. 15 saniye sonra. Videodayım. <laughs>
Ult is not ready.
Yapacağım. Çok güzel. Evet, videomun anasını belledin şu an. <laughs> Gerçekten belledin yani.
Launch attack!
<clears throat> Ufaktan turtle'ımızı alalım. Direkt Kagura'ya koşacağım.
Team destroyed a turret.
Devam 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 devam.
Launch attack!
Kagura burada bir yerde olabilir. Güzel. Tamam, Kagura bu taraftayım.
An ally has been slain.
Güzel.
Killing spree! Team destroyed a turret.
Minyona gitti ya. Kaja'nın ultisi var mı hiç bilgim yok ya. Buraya oynamam lazım aslında ama Kaja'nın ultisi var mı bilmiyorum.
An enemy has been slain.
Güzel.
Kill.
<clears throat> Şu ufağı da alalım. <laughs> Hı? Ne söyleyeyim? Hangi dizi? Solo Leveling. <laughs> 5. bölümü izlemiştik galiba. Bye bye.
Your team destroyed a turret.
Granger'ın farmı hala iyi. Onu bir tur daha düşürürsek güzel olur. Flash tutmadı. <clears throat>
Initiate retreat.
Güzel. Evet. <clears throat> Red'ini alalım.
Launch attack! Our turret is under attack. Has been slain. Shut down. Launch attack!
Biri buraya gelir mi? Kaja şu an tekler miyim? Oo, ne vurdu ya hasar? <clears throat>
Launch attack!
Sanırsam Kaja çekecek hissetmiyorum. Güzel. <clears throat> Lord yapabiliriz.
Attack the Lord.
Kusanı da şimdi tamamladım. Hazır bu yokken Lord yapalım.
Launch attack!
Burada eksiyiz ama çaldırmam yüksek ihtimalle. Boşuna smite demiyorlar. <laughs> Düşünsenize şimdi çaldırdığımı.
Ally has
Aşağıdaymışsın. Şimdi Sun'ın arkasında birisi var mıdır? Tamam, Kajamit de yeşilime girer oradan yüksek ihtimal. Yani %1 milyon. Güzel. Nice.
Our turret is under
Burayı itelim. Midi itmezseniz iyi olur.
Understood. Your team destroyed a turret.
Şuraları itelim. Granger hiç görmedim ya Granger'ı.
Follow Lord.
<clears throat> Okeymiş. Kaja ne zaman ultisini atar acaba? Mid'e doğru şöyle. <clears throat> Ne oldu sesime ya? Kaja hala ulti atmadı herhalde ya.
Your team destroyed a turret.
Bir tane atacağım.
Attack.
<laughs> Neyse. Kaja'nın ultisi olmasaydı iyi olurdu ya. <clears throat>
Your team destroyed a turret.
Burada güzel damage'ler çıktı aslında ama geliyorum oraya. Çok güzel. Geldim. Merhaba.
You have slain an enemy.
Damn. <laughs> Güzeldi. <clears throat>
Gather team fight. Do not solo.
Şöyle söyleyeyim. YouTube aslında video gerçekten atmak istiyorum. <laughs> Ama hiç vaktim olmuyor. Tabii daha çok yönelmeye çalışacağım. Bakacağız. Ne bekliyor bize. <clears throat> Güzel.
An ally has slain Lord.
Yani elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum diyeyim. Ama her zaman olmuyor işte. Her zaman atamıyorum. Video çıkmıyor. Güzel oyun dönmüyor. Ne bileyim. Saçma sapan işler oluyor işte. Merhaba San.
Launch attack.
Üstüme atlayacak yüksek ihtimal. Damn. Bakayım ne yapabilirim sana. Sen burada base atma ya. Geliyorum. Güzel.
Orada neler oluyor bakamıyorum şu an. Şimdi baktım. Kaja ulti atmıştır herhalde. Oo, çok damage yedim ya. Oo. Evet, satış koyuyoruz yine. <laughs> Tiki niye ulti açtı ya? Geliyorum. Onun kaçışı yok bence ya. <laughs> Ne oluyor orada? Blue'mu alma bari. Şimdi benim fokusum Granger. Kaja bizi çekmemesi lazım. Şöyle yapalım.
なめんじゃねえ。
Şimdi Lord'la bitirmemiz lazım aslında. Şu Blue'yu alayım ben de. Merhaba. Şimdi Kaja yüksek ihtimal burada. Evet. Güzel. <clears throat> Lord'u bekleyelim. Buradan çıkın. Buraya girmek çok doğru değil. Lord bekle Lord.
気味が悪いぜ。
Rica ediyorum satmayalım. Ben çok sattım. Şöyle de yazayım Lord diye daha. Trio girdim bu arada. Onu söylemiş miydim bilmiyorum.
やるじゃねえか。
Sun da. Güzel. İtsin tapı bakalım. Bize Lord'a gidelim. Ya şunu aslında girelim de Kaja şuradaki çalıda yüksek ihtimalle. Bu iç dipte falandır.
なめんじゃ。
Güzel. Şimdi tapta Sun ölürse tatlı olur. Eksik TP olur. Güzel olur. Nereye kaçacaksın kanka buradan? Kaja'nın ultisi olmadığı zaman girmem lazım. Şöyle hızlıca bot itmeye gidiyorum diyeceğim de. Neyse midden biter ya. Aha Kaja ulti attı, çok iyi. Güzel. Şuradan şöyle dolanırım yüksek ihtimalle. Tutun bunu. Eyvah. Güzel. <laughs> Nice. GG. Maç bu şekildeydi. Skor tablosuna da bakalım. <clears throat> Umarım seyir zevki güzel bir video olmuştur. <laughs> Çok sesli yapmayı sevmiyorum aslında. Yayınlarda konuşuyorum biraz ama videodayken çok şey olmuyor. <clears throat> Oo, çok iyi MMR verdi, güzel. Maç sonunda bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.